Evet.
Bizim hepsinden de öte başka bir sıkıntımız var.
Ne o?
Yani bizim <clears throat> dip dibe açılan işletmelerde çok ciddi sorunlarımız var.
Yani yan yana açılanlar böyle.
Yan yana.
Niye açıyorlar?
Yani buna bir standart olması lazım.
Hayır, niye açıyorlar yan yana?
<clears throat> Mesela biz bu köşede sizin bir iş yeriniz var.
Benim bu köşede güzel bir iş yerim var. Çok güzel de iş yapıyorum.
Güzel bir iş yerin var. Çok güzel müşteri geliyor. Güzel bir hizmet sunuyorsun.
Tamam. Evet.
Para kazandığını görüyor insanlar.
Görüyor başkaları. Bravo. Doğru.
Siz de bunu hissediyorsunuz. Başka arkadaşımız da geliyor, ya burada çok güzel iş var, potansiyel var.
En azından bunun müşterinin bir kısmını alırım diyor.
Ben de şu köşeye ben de bir dükkan açayım diyor.
Hmm.
O da geliyor oraya bir dükkan açıyor. Bu sefer ne oluyor? Oradaki pastayı ikiye bölüyor.
Evet.
Hem mevcuta zarar hem kendisine zarar.
Hem kendisine zarar. Yatırım yapıyor.
Sermayesi hiç oluyor orada.
Yatırım yapıyor, evet.
Yapacağınız işleri yapamıyorsunuz. Hele bir de işin içine haksız rekabet girince, hani ben ondan ucuz mal satayım, onun müşterisini çekeyim dediğinde ikisi birden gidiyor.
Kar da yapmıyor. Kar da yapmıyor.
Yani biz bunları çözmek adına çok büyük kapsamlı bir çalışma başlattık.
Ne o?
Özellikle mesela bizim ekmek sorunumuz var. Unlu mamullerin ekmek üretememesiyle alakalı bir sorunumuz var, sıkıntımız var.
Üretemiyorsun. Evet, evet, evet. Bağımsız yerde olmanız lazım. Evet.
Evet. Onunla ilgili Türkiye'de yaklaşık 55 tane oda başkanı örgütlendik. Federasyon başkanımız bütün bu odaların, yani bu işin başına da beni tahsis etti.
Evet.
Bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Ekmek üretemiyoruz. Neden ekmek üretemiyoruz? Kanun var, yasa var. Hani 1000 metrekare yerinde olsa, bina altında, apartman altı veya sağda solda bitişikte mesken varsa ruhsat hariç, onlar hariç alamıyoruz.
Apartman altı olunca olmuyor. Daha önce ruhsat alanlar hariç. Evet, evet. Evet.
Ama bunun dünyada örneği yok ya. İngiltere'de 50 metrekare yerde 50 çeşit ekmek üretiliyor.
Elektrik şartı koyar yine çıkartır bence.
Fransa'da öyle. Yani dünyanın her yerinde biz inceledik, araştırdık, baktık. Dünyanın her yerinde ekmek üretiminde bir sıkıntı yok.
Özel baca olduğu müddetçe olmalı bence. Evet.
<clears throat> Biz diyoruz ki burada bitişik nizam kalksın. Buna uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. Ayrık nizam kalksın. Metrekaremiz 250 şu anda. Eğer 250 metrekareyi buluyorsa mevcut işletme, bitişik nizam sorulmasın, o orada ekmek üretsin. Ama asıl istediğimiz şey bu değil. Asıl istediğimiz şey ekmek üreten işletmelerin o tarihten sonra ekmek üreten unlu mamullerin arasına mesafe getirilsin istiyoruz.
Bence de.
700 metre mesafe kanunu çıkarmaya çalışıyoruz. Bunu yapmak için temel gıda maddesini öne sürmek gerekiyor. Ekmek temel tüketim maddesidir. Ekmekle birlikte eğer bitişik nizamı kaldırabilirsek metrekare 250'yi bulan esnaflarımız ekmek üretim ruhsatını alsın. O tarihten sonra ekmek üretecek unlu mamullerin arasında sağdan 700, soldan 700 mesafe olsun. Hepimizi topyekün Kontrol altında tutalım. Hepimizin haksız rekabete uğramasının önüne geçelim.
Bence en doğrusu da bu. Evet, evet, evet.
Bunun için ciddi çalışıyoruz. Buradan bütün üyelerimize de sesleniyoruz. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Konuyla alakalı dosyalarımızı İçişleri Bakanlığı'na, Gıda Tarım Bakanlığı'na, Ticaret Bakanlığı'na bizzat verdik. Konuyla alakalı toplantılar başlattık. Bütün siyasi partilere dosyamızı verdik. Uygun zamanı bekliyoruz. İnşallah dikkate alınacağını düşünüyoruz. Ben bundan çok ümitliyim. Uygun şartları taşıyan işletmeler ekmek üretsin. Butik fırıncılık adı altında.
Evet.
Arada da o tarihten sonra mesafeler getirilsin. Bununla ilgili yapıyoruz, çalışmalar yapıyoruz.
Doğrusu da bu zaten. Doğrusu da bu.
Bunu tabii isteyen olacaktır, istemeyen olacaktır ama biz bunu yapmak zorundayız.
Mevcut konumda olanlar bunu sevmeyecek, istemeyecek tabii.
Eğer biz mesafeyi getirmediğimiz sürece 5 sene sonramızı, 3 sene sonramızı, 10 sene sonramızı hayal bile edemiyoruz. Yani çok büyük sıkıntılar bizi bekliyor.